Evet arkadaşlar, abi kardeşten hepinize merhabalar. Bugün Minecraft Master Builders oynuyoruz. Master Builders kanalımızın ilk videosu olan Master Builders birinci bölümünü çekiyoruz. Ve yapacağımız şey ice cream arkadaşlar. Yani dondurma. Donmuş krema. Donmuş krema yapacağız. Yani dondurma yapacağız. Nasıl bir dondurma yapabilirim? Çitlerden bir dondurma yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Açmamın sebebi de var. Arkadaşlar benim hayatımda hep oyun oynayan biriyim. Ve bu oyunları böyle boş boş oynamak istemiyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum oynadığım oyunları. Neden kanalın adı Abi Kardeş? Biz hep böyle planlamıştık önceden. Abim var. Ben şu an kardeşim arkadaşlar. Kardeş. Merhaba, ben kardeş. Abim var. İşte öyle. Dondurmayı da şöyle yapalım. Oh. Al işte sana dondurma. Al sana dondurma. Nasıl bir dondurma yapacağım ki ya? Vay. İlk defa. Hop, alamıyorum zaten. Ya bence böyle dondurma yapabilirim. Neyse, ilk bölümümüz sonuçta, heyecanlıyım. Ya bize arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Çünkü gerçekten aboneye ihtiyacımız var. Çünkü böyle boş boş çekince biraz eğleniyorum, biraz da gereksiz kullanıldığımı hissediyorum. Başkaları nasıl yapacak çok merak ediyorum. Bloklardan yapabilirim aslında, üçgenden bir şey. Ama bu kadar da mı kötü olur ya? Dondurma nedir? Aslında halıyla yapacağım. Şey yok mu, ne kahverengi halı? Tamam. Hop. Ne iş? Şöyle. Buraya da bir dondurma. Nasıl bir dondurma olsun? Çikolatalı.
Hop. Abi çok kötü oldu ya. Abi nasıl yapacağız ki ya? Benim elimden bu geliyor abi. Başka bir şey yapacağımı sanmıyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bir de vanilyalı ekleyelim. Çaresizlik. Şöyle bir vanilya. Aslında vanilyalı altta olur ya. Hop. Üst üste de koyulmuyor. Şöyle. Kesin patlatacaklar ya. Neyse arkadaşlar, size bir Master Builders bilgilendirme vereyim. Arkadaşlar beğenmediklerini fail yapıp patlatabiliyorlar. Patlattıklarında fail oluyor işte. Oy veriyorsunuz arkadaşlar. Artı 1 artı 2 diye öyle oy veriyorsunuz. Oy verme yerine geldiğinde size göstereceğim. Şöyle. Aa bitti. Şuraya kırsaydım keşke. Neyse hadi. Bakın şunlar, my eyes are bleeding. Artı 1 artı 2 diye gidiyor ve 10 saniyemiz var. Bu iğrenç bir şey. My eyes are the bleeding. Çikolatlı cips mi? Ay adam güzel yapmış. E işte. It's okay. Verelim arkadaşlar. It's okay verdik. Buna da işte meh pembe yapmış.
Abi güzel bir şeyler. Wow, bura başka bir yer. Neyse. Bu bak şuraya güzel olmuş. Ama buraları devam ettirmiş. O yüzden sana cevabım meh. Papa 1890. Türk lan bu. Neyse o kadar premium aldık. Of, külahı çok fazla olmuş. Bu iyi. My eyes are bleeding arkadaşlar. Gidelim başkalarınınkine bakalım. Aa benimki. Sıra bende. Ay. Evsum, evsum, evsum. Aa bence çok güzel. Gülme tuttu beni. Abi ya. Ne buna bakalım. Ay, ooo. Abi. Böyle dondurma yok. Adam internetten bakmış. Çok belli ya. Bu ne lan? Adam yanlış anlamış. Love me, hate me. Yanlış anlamış adam. Ama yine de good. Şey. Limonlu ve şeyli yapmış. Pokeball yapmış. Pokemon'un şeyi. Buna da verelim. Meh. Yok lan bu ne lan? Hiç sevmedim. Kesin o adam birinci olacak. Çok çok ümitliyim o adamdan. 5 dakikada neler yapıyorlar ya. Abi bu ne? Nah, I must did myself. Adam ıy, akmış gibi yapmış. Güzel olmuş. Neyse vermedik. Demek ki oyunumuz sayılmaz. Bu ne oğlum ya? Üf. Oğlum bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? My eyes are the bleeding. 300 Spartak. It is carrot ha, havuçlu. Bana ne? Sevmedim. Vay patlattılar. Çıppa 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 çıppa. İyi ki benimkini patlatmadılar. Dedim ben sana bu birinci olur dedim ya. İyi lan biz dördüncü olmuşuz. 7 kişi beğenmiş. Efsun vermiş. Efsun. Ya da 7 kişi beğenmiş ne bileyim.
Evet, bir oyun daha atarız değil mi abi? Hadi abi. 20 paintball. Arkadaşlar mini games videoları gelecek. Hunger Games videoları gelecek. Like veya mesela çok like çok oyun demek. Çok abone çok oyun demek. Ben şimdi böyle düşükten Minecraft'tan başladım. Survival falan değil. Hunger Games böyle eğlenceli modları çekeceğim. Arada Minecraft arkadaşlarla. Arkadaşla çekeriz. Abimle çekeriz. Soda. Arkadaşlar yapacağımız şey soda. O kadar zora benzemiyor ya. Böyle bir bardak yapayım abi ben camlardan. Bence aklıma çok güzel bir şey geldi. Bardak yapacağım. Üzerine efekt ekleyeceğim. Asit patlama efeği. Şöyle bardak. Ay ben de unuttum konuşmayı da şeye daldım ya oyuna. Abi şöyle ben olaya gireyim. Hop. Lagını kes. Evet, FPS de güzel ilerliyor. Hop. Arkadaşlar abi kardeş kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim böyle oyun videoları çekip başkalarına göstermeyi gerçekten istiyorum. Başkalarını derken yani sizinle birlikte oyunları çekmeyi, sizinle paylaşmayı oynadıklarımı istiyorum. O yüzden abone olun, like atın. Like'a gerek yok ama abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar mesela Master Builders'a çok like gelirse Master Builders'a devam edeceğim. Dislike gelirse devam etmeyeceğim. Şöyle ben bir bardak yaptım. Yeter bu kadar. Ama niye hep ben kötü? Hep de bu falan geliyor. Başka hiçbir şey gelmedi ya. Bir ara tırmır gelmişti.
Ay bu ne oğlum, eve benzedi bu ya. Böyle bardak olmaz ki. Neyse artık yapacağız bir şeyler. Su kovası. Şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şop hop hop. Oo ne iş? Abi su dolmuyor. Baksana. Hayır. Bak bu güzel gerçekçi oldu. Tamam burası kalsın. Ama ince bir cam lazım. Şöyle. Şuraya da su dökelim. Hop taştı. Tamam. It is okay. Lan saniyeler kaldı. Hop. Hızlan biraz. Oh. Abi. Şöyle. Lan şuraya ne kaldı? 9 saniye efekt eklemen gerekiyor. Particle. Lan yap bir şeyler. Koy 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 koy. Lan efekt koyacaktım. İşte böyle bir efekt. İğrenç. My eyes hurt. Bleeding arkadaşlar.
Oh. Bak kıpkırmızı olmuş. My eyes are the bleeding. Lan bu popo. 24. 24 puanım var. Ne bileyim. Bu ne ya? Ama 5 dakikayı bunun için mi harcamış adam? Çüş. Abi it sok me işte. O kadar yapmış şeyi insanı yapmak için uğraşmış. Bu ne lan? İşte bunu yapacaktım da. Bu ne abi? En iyisi benim ha. Iy. Ah efendim olmuş. Adamlar niye suriye gidiyor? Hayır. Bunu da patlatın o zaman. Bunu da patlatın. Bunu da patlatın. Bu ne? Blaze'lere ne gerek vardı? Blaze değil mi bunlar? Evet. Ne o gerek vardı Blaze'lere? Ya bu da iğrenç. Oğlum niye hepsi iğrenç? Aslında bu biraz güzel ya. It's okay. Ne yazmış bu mal adam? Sorry, I'm so bad the me. Aynen me. Bu ne yünden yapmış? Suyla uğraşamamış demek. Çüş. Lan bu ne? En sonuncu olmuşum. Onu bırak. Oğlum bu ne ya? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esenle kalın.